Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane kaplumbağa gördüm. Buldum daha doğrusu. Sessiz konuşmamın nedeni korkutmamak. Çok ürkek çünkü. Demin yürüyordu yolda. Arabanın önüne geldi, ben de hemen kurtardım. Şöyle bakın, kafasını direkt soktu içeri. Şöyle koyalım. Yerde böyle bir kaplumbağa görürseniz direkt almanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kafası şurada. Bakın arada çıkarıp çıkarıp duruyor. Korkuyor daha doğrusu. Yolda dediğim gibi şöyle görürseniz direkt gidip kaldırın. Çünkü kaplumbağalar dönemeyebiliyor ve ölebiliyorlar öyle. Bakın yine kafasını çıkardı arkadaş. <laughs> Çok güzel bir canlı. Su.